Buyurun başkanım.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Merkez Bankası Restorasyonu Yapımı İşi ihalesine hoş geldiniz. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3. maddesinin i bendine göre istisna kapsamında açık ihale ile yapılan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. Arkoç Yapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Ahmet Arıcı. 3. Mehmet Kulak. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. Arkoç Yapı İnşaat'ın teklifini açıyoruz. İmza sürküleri var. Ticaret Sicili Gazetesi, pardon, Oda Kayıt Sicil Sureti var. Ticaret Sicili Gazetesi var. Vekaletname var. Vekile ilişkin imza beyannamesi var. Teknik personel taahhütnamesi var. 8. madde taahhütnamesi var. İş deneyim belgesi var. Buna ilişkin karar var. Ortaklık durum belgesi var. Alındı makbuzu var. İhale dokümanına ilişkin alındı makbuzu var. Doküman satın alma ilişkin form var. Teklifini okuyorum. 15.355.751 lira 4 kuruş. Geçici teminatı var. Tutarı yeterli. Ahmet Arıcı imza beyannamesi var. Oda kayıt sicil sureti var. Ticaret sicil gazetesi var. Teknik personel taahhütnamesi var. Alt yüklenici taahhütnamesi var. İş deneyim belgesi var. Buna ilişkin karar var. İhale dokümanı satın aldığına ilişkin form ve makbuz var. Teklifini okuyorum. 15.277.866 lira 34 kuruş. Geçici teminatı var. Ve tutarı yeterli. Nasıl? 15.277.866 lira 34 kuruş. Şimdi son istekli Mehmet Kulak. Teklifini okuyorum. İmza beyannamesi var. Oda kayıt sicil sureti var. Ticaret sicil gazetesi var. Teknik personel taahhütnamesi var. 8. madde taahhütnamesi var. Alt yüklenici taahhütnamesi var.
İş deneyim belgesi var. Buna ilişkin karar var. İhale dokümanı satın alındığına ilişkin makbuz ve form var. Teklifini okuyorum. 15 milyon 159 bin 785 lira 19 kuruş. 15 milyon 159 bin 785 lira 19 kuruş. Buna ilişkin geçici teminatı var ve tutarı yeterli. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. 15 milyon 432 bin 190 lira 64 kuruş. Teşekkürler.